Bizim Bayburtlu hacca yazıldı. Memleketinden o güne kadar hiç çıkmamış. Hoca efendi anlatıyor işte diyor, hac meşakkattir arkadaşlar. Çok diyor sıkıntılar vardır, zorluklar vardır. E diyor Arafat var, Müzdelife var, şeytan taşlama var vesaire. Yani onun için Allah işinizi kolaylaştırmasını istiyorsanız zikri arttırın, Kur'an'ı arttırın, gece namazlarını arttırın. Bakın görün nasıl işiniz kolaylaşacak. Yollar açılacak. Bayburtlu tabi saf kalpli temiz adam ve bunu olduğu gibi aldı ve hakikaten ibadetleri arttırdı. Zikri arttırdı, gece namazları, Kur'an ve hacca gitme vakti geldi. Geldi havaalanına. Havaalanına geldi de ulan içeri nereden gireceğiz? Kapı arıyor. Halbuki hep otomatik kapılar. Böyle bir şey de görmemiş. Kapının kulbunu arıyor falan. Ya bu kapılar nerede? Buradan gireceksin derken adam da geliyor. Kapı ararken tak kapı açıldı. Bizim Bayburtlu dedi ki aha da başladı dedi. <laughs> Neyse gidiyor ilerlerken bir yol var biliyorsunuz havaalanında. Neyse oraya bak daha yol yürüyor. Allah Allah, zikri gördün mü? Bir de şimdi ilerlerken tabii hani lambalar var, seni görünce yanıyor ya. Tak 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 lambalar yanıyor. Kurban olduğum Rabbim. Ulan zikri fazla mı kaçırdık acaba? Yani bayağı bir havaya girdi. Dedi ki ben dedi herhalde oldum dedi. Neyse havaalanına indi. Medine havaalanı, bir abdest alacak halaya girdi. Elini uzattı. Çeşmeler fotoselli. Eli görünce su akmaya başladı. Artık şaşırmıyor. <laughs> Geldi Mescid-i Nebevi'ye ama böyle bir mescit tabii kim gördü, nerede var? dört yüz bin kişi kapalı alanda namaz kılıyor yani. Bakıyor avizelere, kubbelere falan. yirmi yedi tane kayarlı kubbe var. Kubbeler de güneş battıktan sonra raylar üzerinde kayıyor, açılıyor. Şimdi bizim Bayburtlu da oturdu ya. Şimdi baktı falan normal kubbe. Biraz sonra tabii ezan okundu, Aziz Allah derken bir baktı kubbe yok. Allah Allah. Baktı şöyle kurban olduğum gökyüzünü görüyor ya. Tavan yarılmış. Neyse geldi namazı kıldı, Resulullah'ın vacesinin önden geçiyor. Selam verdikten sonra ne dedi biliyor musun? Ya Resulallah hele bir bak kim geldi.